Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Kerem Kan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün balya topluyoruz. Koyunlar şurada otlanmakta. Hadi ne var? Bunlar hep kış hazırlığı. Saman topluyoruz. Samanımız bitti. Şimdi de balya toplamaya başladık. İki inek var inek için. Amcaoğlu. Hoş geldin, hoş geldin. Benim amcaoğlum Danimarka'dan yeni gelir gelmez hemen soyunup işe başladı.
Ne yapacağız be?
Gram alın abi, amca gram gram. Bana bu takın bu oğlum.
Valla ben yeri benim motordan indirdi. Ben şuna git. Hadi söyle sana Ali. Söyle sana Ali.
Sana amcaoğlu sana.
Tamam duracağım. Ya ben niye sallıyorum?
Bak önemli mi?
Ben niye sallıyorum ya? Ben daha yeni geldim zaten. Halit seni çok seviyorum Halit.
Amca te var mı?
Ha?
Ne şarapçı amca te?
Ne bu şarapçı?
Bayağı yorucu bir iş. Allah bayağı yorucu bir iş. Ama tabii ki günlük köy işleri mecbur olacak şeyler bunlar. Yapmak zorundayız. Saman toplamak zorundayız. Emre 5 dakika tuzu bu kapı bir dakika.
Allah!
Halit Bey, sanatçıyla çalışmak nasıl bir
Orada bak şuraya yazdı. 5 dakika dışı başında kalmış da. Mara mara. Harek ma balya ina dosta. Hadi balya kırma tu sari balya tu başına ne geldi? Tamam ona diyor.
Evet Mehmet Bey.
Kerem, Kerem.
Kerem Bey, pardon.
Tamam. Bunların bir ipi kopmuş. Onu atmadım üstüne. Sonra ben yarın. Tamam, tamam, haydi ben ya. Tamam. Babamı görüyorsunuz. Genç.
Amca! Matas dostum.
Danke, danke.
Vallahi arkadaşlar, bu balyaları bunları inşallah boşaltırken de çekeceğim. Video kaydı alacağım. Daha sonra zaten koyunlarımız yayılmakta. Tarlanın içinde yayılmakta. Biraz çek yavaşça. Ya hak! Hara hara. İşin iyi tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşin iyi tarafı bugün evdeyim. Koyunu da zaten benim tarla arasında mesafemiz 50 metre. İşin iyi tarafı evdeyim, bir güzel banyo yapar, üstümü değiştiririm. Sabah da koyunları sakallıya teslim ederim. Yatarım saat 10'a kadar. Biri beni durdursun. Hello! Ben okuyacağım bir peşinden kala. Ya ya Ne ben orada mı içerisinde kenafet?
Evet arkadaşlar, balyeleri topladıktan sonra yükleme boşaltma videosunu çekecektim. Ben gitmedim, çok toz olmuştum. Üstüm başım hep saman oldu. Eve gidip bir tertemiz bir banyo yaptım. Sonra kendime geldim ve tekrar yeniden koyunlarımın başına geldim. İşimin tekrar başına geldim. Bugünümüz de böyle geçti. Arkadaşlar bu tür güzel videoların devamını istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve de beğeni kısmına beğeni atarak en alt kısma yorum ve görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. İnşallah sizler için daha güzel videolar çekmek için elimden geleni yapacağım. Biraz idare edin. Onun için şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Cümleten hayırlı akşamlar.